Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bir dilim yediğinizde bir dilim daha isteyeceğiniz ve yapım aşaması oldukça pratik, çok kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz pasta tarifimiz var. İsterseniz hemen pastamızın yapımına geçelim. Öncelikle pastamız için krem şantimizi uygun bir kabımızın içerisine boşaltalım. Ben bu pastayı hazırlamak için toplamda iki paket krem şanti kullandım. Pastamı hazırlayacağım kalıbım büyük olduğu için iki paket hazırlamayı tercih ettim. Sizler isterseniz küçük kalıpta hazırlarsanız bir paket krem şanti de yeterli olacaktır. Krem şantimin üzerine iki su bardağı soğuk sütümü ekliyorum. Çırpıcım ile krem şantimi çırpmaya başlıyorum. Krem şantimiz koyu bir kıvam alana kadar çırpalım arkadaşlar. Ben yaklaşık altı yedi dakika kadar çırptım. Krem şantim bu kıvama gelene kadar çırpmaya devam ettim. Krem şantimin içerisine bir yemek kaşığı sürme çikolatamı ekliyorum. Çikolata krem şantiye ayrı bir lezzet katıyor arkadaşlar. Bu şekilde denemelisiniz. Daha sonra aynı şekilde çırparak çikolata ve krem şantimin birbirine iyice karışmasını sağlıyorum. Daha sonra içerisine küçük bir kase damla çikolata ve iki su bardağı hindistan cevizimi ilave ediyorum. Bir spatula yardımı ile malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Malzemelerimi karıştırdım ve bir kenara aldım. Bu aşamada isterseniz buzdolabına da koyabilirsiniz. Ben pastamı hazırlamak için bu şekilde yirmi altı santim kelepçeli kalıp kullandım. Bisküvilerimi soğuk süt ile ıslatarak kalıbımın tabanına bu şekilde diziyorum. Bisküvilerimi ıslatmış olduğum süt soğuk süt. Bir su bardağı soğuk süt yeterli oluyor arkadaşlar. Bisküvilerimin hepsini bu şekilde ıslatarak kalıbımın içerisine diziyorum. Siz bu pastayı farklı bisküvilerle de hazırlayabilirsiniz. Daha sonra üzerine hazırlamış olduğum krem şantili karışımımın yarısını alıyorum. Daha sonra yemek kaşığı ile krem şantimi pastamın üzerine güzel bir şekilde düzeltiyorum.
Yine aynı şekilde bir kat daha olacak şekilde bisküvilerimi süt ile ıslatıyorum ve kalıbımın içerisine diziyorum. Ben bu pastayı hazırlarken toplamda iki paket bisküvi kullandım. Kullanmış olduğum bisküviler yüz yetmiş gramlık iki paket arkadaşlar. Bisküvilerimi aynı şekilde dizdikten sonra tekrar üzeri için ayırmış olduğum krem şantimin yarısını pastamın üzerine alıyorum. Yemek kaşığı ile üzerine düzeltiyorum ve düzelttikten sonra buzdolabıma koyarak en az iki saat kadar dinlendiriyorum. Vaktiniz yoksa bir saatte dinlendirebilirsiniz. Buzdolabımdan çıkarmaya yakın çikolata sosumu hazırlamaya geçiyorum. Çikolata sosum için uygun bir tavamın içerisine bir yemek kaşığı dolusu nişasta, buğday veya mısır nişastası fark etmez, bir yemek kaşığı kakao ve iki yemek kaşığı toz şekerimizi alalım. Çikolata sosumuzun pürüzsüz bir kıvamda olması için kuru malzemelerimizi güzel bir şekilde karıştıralım. Daha sonra üzerine iki su bardağı sütümüzü ilave edelim. Kullanmış olduğum bardağımın ölçüsü iki yüz milim. Yine aynı şekilde karıştıralım ve ocağımızın altını açalım. Orta ateşte sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşana kadar pişirelim. Çikolata sosum kaynayıp koyulaştıktan sonra içerisine bir çay kaşığı tereyağı veya margarin ve bir tatlı kaşığı sürme çikolatamızı ilave edelim. İsterseniz seksen gram sütlü çikolata da ekleyebilirsiniz. Yağımız ve çikolatamız eriyene kadar aynı şekilde karıştıralım ve daha sonra ocağımızdan alalım. Çikolata sosumuzu bir kenara alalım ve ılımasını bekleyelim. Bu aşamada çikolata sosumuz ılırken arada bir karıştırırsanız üzeri kabuk bağlamaz. Çikolata sosum ılıdıktan sonra hazırlamış olduğum pastamın üzerine döküyorum ve her yerine eşit miktarda olacak şekilde çikolata sosumu düzeltiyorum.
Pastamın kalıbımdan daha kolay çıkabilmesi için kenarlarından bıçak ile bu şekilde çiziyorum. Daha sonra kalıbımın kelepçesini açıyorum ve etrafından dikkatlice yavaş bir şekilde çıkartıyorum. Daha sonra pastamın üzerine süslemeye geçiyorum. Ben pastamın üzerine süslemek için rendelemiş olduğum sütlü çikolata parçalarını kullandım. Üzerini süslemek tamamen sizlere kalmış. Sizler istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Artık pastamı dilimlemeye geçiyorum. Pastamı bu şekilde dilimliyorum. Her dilimlediğinizde bıçağınızı bir peçeteyle silerseniz pastanızın malzemelerinin birbirine karışmasını engellemiş olursunuz arkadaşlar. Pastamı bu şekilde dilimliyorum. Pastamdan bir dilim alarak sizlere de pastamın iç görüntüsünü göstermek istiyorum. Videoda da gördüğünüz gibi gerçekten harika bir görüntüsü var. Artık tadım testi yapabiliriz. Gerçekten yiyen herkesin bir dilim daha isteyeceği güzel bir pasta oldu. Hem yumuşacık hem çok lezzetli bir pasta. Yapım aşaması da çok pratik, çok kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Ani bir misafiriniz geldiğinde de hemen hazırlayıp buzdolabına koyabilirsiniz. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamızdan bizi takip ederek ve tariflerimizi beğeniyorsanız beğeni butonuna tıklayarak da bizi destekleyebilirsiniz.